Bismillahirrahmanirrahim. İzleyicilerim, selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatü. Hoş geldiniz halka ve Azerbaycan'ın İran uçuşlarını askıya aldığı harika kararı işleyeceğimiz bölüme hoş geldiniz. İran istihbaratının Azerbaycan gençlerini kendi adına çalıştırmasını durdurmak için İran kültürel uzantılarını Azerbaycan'dan kovma kararı aldı. Gerçekten harika bir karar. İran'ın kültür merkezlerini kapatmak, istihbarat karargahı kapatmak anlamına geliyor. İran istihbarat karargahının bulunduğu yerleri öğrenmek istediğinizde üstünde Hüseyinye yazdığını görürsünüz. Hüseyniye İran istihbaratının karargahı anlamına gelir. Ordu, polis, devlet kurumları ve nüfus hakkında bilgi toplayan Hüseyiniyelerin, bunların hepsi istihbarat servislerinin karargahlarıdır. İran Müslümanların Hz. Hüseyin sevgisini kullanarak içeriden işgal ediyor ve böylece devleti çökertiyor. İran Azerbaycan halkı arasında iç savaş çıkarmak istiyor. Başlayalım ve gelişmeleri görelim. İşte Azerbaycan Ajansı AZO bugün itibarıyla Azerbaycan'dan İran'a tüm uçuşlar durduruldu. Bakü'den Tahran'a tüm uçuşlar iptal edildi. İran Müslümanların en tehlikeli düşmanıdır. İslam tarihine müracaat ettiğimizde Hz. Osman'ın şehit edildiği günden günümüze 1400 yıl boyunca yapılan savaşlar, yani 1400 yıllık bir olguyla karşı karşıyayız. İran molaları ve Hz. Osman'ın katilleri, Müslümanların bir parçası olduklarını iddia edip İslam adına Müslümanları hançerliyor. Bunlar Müslümanların en tehlikeli düşmanı. Irak, Suriye ve Yemen'de ne yaptıklarını gördünüz. Bunu İsrail bile yapmadı. Bunlar İsrail'den beterler. Bunlar Müslümanların en büyük ve kötü düşmanı. İran molaları, Hz. Osman'ın katilleridir. Ve bunlar Kur'an'ı tahrif etmek istiyorlardı. Kur'an'ı ayaklarıyla vurdular. Hazreti Osman'ı şehit ettikleri sırada kendisine sen Kur'an'ı tek bir kitap haline getirdin diye seslenmişler. Kur'an'ı tahrif etmek istediler. O da onları engelledi. Çünkü Hazreti Ali'nin Allah olduğuna dair ayetler eklemek istediler. Hazreti Ali halife olduktan sonra da istedikleri bu ayetleri ekleyemediler. Kur'an'ın toplanması ve benzeri işler sırasında örneğin Ali edatını Ali ismine çevirmek istediler. Fakat Hazreti Osman Emevi devleti, Haccac bin Yusuf el-Sakafi buna karşı çıkıp bu planı bozmuştur. Burada da Türk gazetesi duvarda Azerbaycan'dan İran'a gitmeyin uyarısı var. Haberin ayrıntısında Azerbaycan halkını çok acil ihtiyaçlar dışında İran'ı ziyaret etmeye karşı uyardı. İran'ı ziyaret eden kişinin dikkat etmesi gerekiyor denildi. Bu çok harika bir şey. Burada Türkçe haber. Azerbaycan'dan seyahat uyarısı İran'a gitmeyin. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı vatandaşlarının İran'a seyahatini yasakladı. Burası AZO ajansı. Bakü'de Haydar Aliyev Uluslararası Havalimanı Dışişleri Bakanlığı İran'ı ziyaret etmemeleri konusunda uyardı. Burada Türkçe uyarı var. Tabi İran kendini İslami Cumhuriyet diye addediyor. Estağfurullah bu bir felaket vallahi. Burada İran İslami Cumhuriyeti'ne seyahate karşı uyarıyor. Azerbaycan vatandaşlarına İran'a gittikten sonrası için nasihat veriyor. Zorunlu olmadıkça İran'a gitmemelerini tavsiye ediyor. Aslında İran Siyonist Cumhuriyeti demek. Seyahat edenlerin bu yasağa uymalarını tavsiye ederiz. Yine burası Azo Ajansı. İran Büyükelçiliği, Azerbaycan'daki Büyükelçiliği kültür danışmanlığını kapattı. Edinilen bilgilere göre Bakü'deki İran Büyükelçiliği'nin kültür danışmanının istenmeyen adam ilan edilerek sınır dışı edilmesinin ardından ülkeden kovulmuştur. Bunun üzerine İran Moğolları bu müsteşarlığı iptal kararı almışlardır. Böylece ofisin kapatılması gerçekleşmiştir. Bu gerçekten harika bir olay. Tüm Hüseyiniye ve kültür evleri İran istihbaratının yuvasıdır. Hepsi de İran'ın istihbarat şubeleri. Bu yüzden İran dünyanın en güçlü istihbaratına sahip. Çünkü her şehirde ve her köyde Hüseyin'in intikamı adı altında yerler var. Hüseyin'in ölümüne üzüldük diyorlar. Hüseyin'in şehadetini alma etkinliği yapana soralım o zaman. Üçüncü Raşid Halife Hazreti Osman'ın şehadetini alma etkinliğiniz nerede? Hazreti Osman Rasul'ün iki kızıyla evlenmiş ve üç çocuğu olmuştu. Yani Hazreti Osman'ın Resulullah'ın kızlarından çocukları vardı tıpkı Hazret Ali gibi. Buna rağmen Hazreti Osman'ı öldürmeden önce evinde 40 gün hapsettiler, 40 gün. Yani onu aşağıladılar. Hazreti Osman'ın şehit edilmesi Hazreti Hüseyin'in şehit edilmesinden milyon kez daha çirkin. Buna rağmen ne İran ne de başkası tek kelime etmiyor. İran molları Hazreti Osman'ı şehit etmekle gurur duyuyorlar. Bununla övünüyorlar ataları Hazreti Osman'ı şehit ettiği için gururlanan İran ile ilgili bölüm yaparız inşallah. Sonra Hüseyin'in kanını ağlarlar. Kan ayrıştırılmaz. Ben Hazreti Hüseyin'i ağlayanların hepsinin sahte gözyaşı döktüğünü söylüyorum. Ya da Hazreti Osman'ın şehit edilmesini de anarlar. Minber üstünde Hazreti Osman'ın şehadetini anlatan hutbeler istiyoruz. Fakat Amerika'dan gelen emirler tüm platformlar ve camilerde sadece Hüseyin'in şehadetini istiyor. Amerika'dan Hazreti Osman şehadetiyle ilgili hutbe okuma emri gelse okuyacaklar ama Amerika Hazreti Osman'ın şehit edilmesiyle ilgili kimsenin konuşmasını istemez. Çünkü Hazreti Osman'ın şehit edilmesini anlayan tüm uluslararası siyaseti anlayacaktır. Youtube'a Abdullah bin Sebe sabır meşhur yazın, Youtube'a sabır meşhur Osman bin Affan yazın, o videolarda bunları anlattım. El Rada El Türki, Azerbaycan'dan İran'a uçuşların toplu olarak askıya alınması, Azerbaycan İran kültür ofislerini kapatıyor ve İran Ulusal Bankası'nın faaliyetlerini yasaklıyor mükemmel. İran Azerbaycan konusunda ateşle oynuyor. Büyük tehlike. Azo Hajansı, İran kültür ofisi resmen kapatıldı. Mükemmel, harika. İran casusluk suçlamasıyla iki Azerbaycan vatandaşını tutukladı. İlginç olan aileleriyle görüşmelerini engelliyorlar. İran tutukluyor ve açıklama yapmaktan kaçınıyor. Aileleri onları aramak için İran'a gidiyorlar. 5-6 ay sonra İran tarafından tutuklandıklarını öğreniyorlar. Yani bu ne saçmalık? En azından avukatına ya da ailesine haber verilir. Öldü mü hapiste mi? Bu söylenir en azından değil mi? Bu ne saçmalık? Azohajansı Ajansı. Ceyhun Bayramov, İran Büyükelçisi ile görüştü. İran'ın casusluk iddiasıyla bu Farid Safalli adlı genci tutukladığı ortaya çıktı. Kendisi de işte bu. Lakin garip olan İran onu tutukladığını açıklamadı. Birkaç aydır kayıp. Annesi ve ailesi onu aradı ama bulamadı. Bir düşünün annesi hala hapiste olduğunu bilmiyor. İşte İran bu efendim. Bunlar İran istihbaratının kendisine bağlı Azerbaycan vatandaşları. Bakın tutuklandılar. İran, Azerbaycan'daki iç savaşı körüklemek için silahlı militanlar yetiştiriyor. Bakın burada, ey Hüseyin, pankartlarına odaklanmalıyız. Ya Hüseyin'le kan demek isteniyor. Neden Hasan yok? Yani Hüseyin'i seviyoruz diyorlar, tamam. Peki Hz. Hasan'ı sevmiyor musun? Çünkü Hz. Hasan barış adamıdır. Dahili cihat diye bir akideleri var. Amerika dahili cihat akidesinin tüm İslam aleminde yayılmasını istiyor. Tarihte Müslümanların birbirleriyle savaştıkları her savaşı film ve dizi haline getirmişler. İlginç olan şu ki Türkçe konuşan Türk halkı Hz. Hüseyin'in öldürülmesini anlıyor ve Yezidi kötü sanıyor. Biz Mısır'da halk olarak bunları duymamıştık. Bu önemli bir ayrıntı. Ya Hüseyin diye çalık atıyorlar. Neden? Çünkü Hz. Hüseyin Müslüman olarak Kerbela'da Müslümanlarla savaşmış. Amerika sana Müslüman kardeşin Müslüman kardeşini öldürsün demek istiyor. Hazreti Hasan'a gelelim. Hazreti Hasan'ın derecesi Hazreti Hüseyin'den daha yüksektir. Bu münasebette Hazreti Hasan'la Hazreti Hüseyin arasında büyük bir ihtilaf vardı. Bununla ilgili özel bir sunum yaparız inşallah. Şia Hazreti Hasan'ı müminlerin yüz karası olarak addeder. Onun emirul müminin değil, müminlerin zelili olarak görürler. Çünkü Hazreti Hasan baştan beri Hazreti Muaviye'nin haklı olduğunu görmüştü. Bu konuda özel bir sunum yaparız inşallah. Bu nedenle Hazreti Hasan halife yapıldığında yönetimi Hazreti Muaviye'ye teslim etti. Hazreti Hasan barış projesi oldu. Hazreti Osman'ın katillerinin suçlu olduğunu kısas yapılmasını savundu. Böylece Hazreti Hasan hemen kendini Hazreti Osman'ın katillerinden ayırdı. Bu yüzden Şia şiddetli bir şekilde ondan nefret eder. Şia'nın Hazreti Hasan hakkında ne dedikleriyle ilgili bir sunum yapılabilir aslında. Şia'nın Hazreti Hasan hakkında söyledikleri size şok edecek. Hani seviyordunuz? Neden sürekli Hüseyin diyorsunuz da Hasan demiyorsunuz? Dahası Hazreti Hasan'ın büyük bir fıkıh alimi olduğu da biliniyor. Hazreti Ali döneminde Kufe Mescidi'nin mütehassıs alimiydi. Arkadaşlar İran'a ve insanları elde etme sürecine bakın. Tabi bu gençlerin burada hangi sembolü kullandığını görüyorsunuz. 313 sayısı kullanılmış Bedir Savaşı'na katılan sahabe sayısı. Siz Bedir Savaşı'na katılan 313 sahabeye sövüyorsunuz değil mi? İran molaları sahabeye sövüyor. Bedir Savaşı'na Ebu Bekir, Osman, Ömer, Talha, Zübeyir katıldı. Şia işte tüm bu sahabelere sövüp sayıyor. Bir de Bedir Savaşı'ndan söz ediyorlar. Hangi Bedir Savaşı'ndan söz ediyorsun? Arkadaşlar buraya bakın. Hz. Fatıma ve Hz. Ali isimleri üzerinden ticaret yapıyorlar. Resulün diğer kızları hani nerede? Resulün dört kızı var. Resulün diğer kızlarının adları nerede? Resulün çocuklarını sevenler. Resulün kaç çocuğu var? Resulün yedi çocuğu var. Dört tanesi kız, üç tanesi erkek. Hazreti Fatıma'nın adı üzerinden ticaret yapan İran Mollaları, Hazreti Fatıma hariç Resulün sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir çocuğundan söz etmezler. Neden? Biz Fatıma'nın torunlarıyız derler. Mesele Hazreti Fatıma'nın önemi değil. Bilakis onlar kendilerine bir önem atfetmek istiyorlar. İslam tarihi boyunca Müslüman kanı dökmüşler. Karmatiler, Abbasiler, Emeviler, Osmanlı, Şah İsmail Safavi... Tüm bu dönemlerde Hazreti Fatıma adıyla kan dökmüşler. Hazreti Fatıma adıyla ticaret yapıyorlar. Eğer onlar Resul'ün çocuklarını seviyorlarsa, Zeynep, Ümmü Gülsüm, Rukiye adlarını da yazarlardı. Resul'ün Kasım, Abdullah ve İbrahim adlı çocuklarının adını da yazarlardı. Fakat İran mollaları yalan söylüyor ve Müslümanları kandırıyor. Bu İran adına casusluk yapmakla suçlanan biri. Burada bir kez daha Ya Hüseyin yazısına rastlıyoruz. Ya Hasan ifadesi yok. Bakın ne yazıyor? Ya Hüseyin. Hazreti Hasan nerede? Onu anmazlar. Zira Hazreti Hüseyin ölüm, katliam, kan ve iç savaş projesidir. O yüzden. Azerbaycan'ın İran'a ait yerleri kapatması en güzel icraattır kültür ve Hüseyiniyeler merkezi gibi yerler kapatılmıştır. Çünkü bu yerler casusluk yapma merkezleridir. Bakın, bilahare bunlar dönüp Azerbaycan halkını öldürecekler. İşte bakın arkadaşlar. Tabii tüm bu yerler, bunlar İran'a gidiyor. İran muta adı altında bunlara kadın getiriyor. Sonra eleman olarak işe alıyor. Konu kritik. Bakın burada yine ya Hüseyin yazmışlar. Peki Hasan nerede? Ya Zehra, ya Fatıma, hani Ümmü Gülsüm nerede? Göremiyorum. Resulün kızlarının en büyüğü kim? Ümmü Gülsüm, Rukiye, Zeynep. Fatıma en son doğmuş. Resulün üç kızını silmişler. Çünkü bunlar Ümeyye oğulları ile evlenmişler. Onlar da çocuk dünyaya getirmişler fakat onların nesli devam etmemiş. Mesele Hazreti Fatıma'yı mı sevmek yoksa soyunu mu? Onlara sorsan Hz. Fatıma'nın torunları izlerler. Sahtekardırlar, hatta soyda da sahtecilik yaparlar. İşte buraya bakın. Hizbullah, Lebbeyk ya Zeynep. Neyi kurmuşlar? Suriye İslami Direniş Hareketi'ni. Suriye'de neyle savaşıyorlar? Müslümanları öldürüyorlar. Bunlar Suriye'de 2 milyon Müslüman şehit ettiler. Lebbeyk ya Zeynep. Zeynep kim? Resul'ün kızı değil. Kastettikleri Hz. Hüseyin'in kızı Zeynep. Tarihi ayrıntılara girmek istemiyorum şimdi. Arkadaşlar bakın. Arka planında ne yazıyor? Zamanın sahibi. Kastedilen Mehdi'dir. Mehdi'nin 1200 yıldır mahzende yaşadığını söylüyorlar. Rasul'ün kendisi 60 küsür yıl yaşadı. Hazreti Ali de 60 küsür yılı yaşadı. Güya Mehdi, Resul'den, Hazreti Ali'den ve tüm sahabelerden daha uzun yaşamış. Hatta Nuh Aleyhisselam'dan da daha uzun yaşamış. Böylece Mehdi, Nebi, Rasul ve sahabeden üstün oluyor. Din ticareti yaptığını görün yani. Yine arkadaşlar bu da adam kazanma faaliyetlerinden biri. Burada ne yazdığını görüyorsunuz. Bakiyetullah Hazretlerinin yeri. Bakiyetullah adında biri mi var? Allah bu dinin bir bölümünü Mehdi ile tamamladım diyor mu? İran mollalarının dediği şey bu işte. Çok üzülerek söylüyorum. Müslümanların aklıyla alay ediyorlar. Bakın, tabi siyah elbise giyip ben seyyidim, insanlar da benim kölem. Ben peygamber torunuyum, insanlar benim kölem diyorlar. Tabi İslam'da bu şeran haramdır. Çünkü Kur'an-ı Kerim şöyle diyor, Muhammed sizden hiç kimsenin babası değildir. Dahası Kur'an ayetlerine baktığımızda Hz. Nuh'un, Hz. İbrahim'in ve pek çok peygamberin zürriyetinden bahseder. Rabbimiz sadece Hz. Muhammed'in zürriyetinden söz etmez. Çünkü Allah Teala Hz. Muhammed'i son peygamber olarak belirlemiş. Tamam mı? Hz. İsa'nın zürriyetinin olmadığını biliyoruz. Bu mesele bazılarının kafasını karıştırmış. Kimin çocuğunun olup olmayacağı Allah'ın elindedir. Öyle değil mi? Hz. Fatıma'nın çocuklarının yaşamasını takdir eden Allah'tır. Sana ne oluyor? Bu senin işin değil. Fakat bazı siyasetçiler, Hz. Fatıma ve Hz. Ali vesaire adıyla bunun ticaretini yapmaktalar. Samimi olup olmamaları fark etmez. Hepsi aynı hikaye. Arkadaşlar İran'ın milis elde etme çalışmalarına bakın. Azerbaycan'da iç savaş çıkarmak için çalışıyorlar bakın. Yani bu görüntülere göre Allah muhafaza Azerbaycan'da bir iç savaş bizi bekliyor. Tüm açıklığıyla İran'a bağlılıklarını gösteriyorlar işte bakın. Müslümanları öldüren çetelerle karşı karşıyayız. Suriye'de kim bilir ne kadar Müslüman öldü. Hizbullah bayrağını taşıyor ve Lübnan'daki İslami direniş hareketine katılıyor. Bunlar Suriye'de Müslümanları öldürüp çocuklara tecavüz etti. Bu adam büyük mücrim Kasım Süleymani posterinin önünde fotoğraf çekiyor. Bu katil Suriye'de 2 milyon Müslüman öldürdü. Artı Irak'ta 1 milyon ve Yemen'de yüz binlerce Müslüman öldürdü. Tüm bunlar İran'ın Müslümanlara karşı yürüttüğü savaştı. Umarım açıklayıcı olmuştur. Sonunda Hz. Ali'nin iki başlı diye hayal edilen kılıcı hakkında yaptığım videoyu koydum. Bu Ebu Lülüye el Mecusi'nin hançeri. Amerika'dan tüm filme, ve dizi senaryosu yazanlara bir talimat gelmiş bu kılıç hakkında bir efsane oluşturulması istenmiş. Çünkü Amerika şunu istiyor ve diyor ki, Hazreti Ali'nin Cemel vakasında Müslümanları öldürdüğü gibi sen de Müslümanları öldür. Hazreti Ali'nin Sıffin ve Nehrevan savaşlarında Müslümanlarla savaştığı gibi sen de aynını yap diyor. Burada da bu savaşlarda gerçekten neler yaşandığı meselesine girmek istemiyorum. Fakat bu şekilde Müslümanların öldürülmesi ve kanının dökülmesi basitleştiriliyor. Yani rahatlıkla Müslüman kardeşini öldürebilirsin. Zira Hazreti Ali Müslümandı ve Müslümanlarla savaştı. Hazreti Hüseyin Müslümandı ve Müslüman Yezid'le savaştı. Bu tehlikeli bir konu. Dinlemenizi istiyorum. Youtube'da izlemenizi istediğim videolar var. Facebook, Twitter ve Telegram kanallarımız aşağıda. Lütfen onlara da katılın. Burada tarihi belgeselleri içeren videolar var tavsiye ederim. Ve zile tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. ve <laughs>